Herkese merhabalar. Üroloji uzmanı Abdülkadir Tepeler'in YouTube kanalındayız. Bugün cinsel sağlık problemlerinden olan bel soğukluğunu konuşacağız. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özge. Yine
Yine çok sık sorulan bir soru.
hasta genç erkeklerin de bilmesi gereken bir konu.
Evet.
Bugün onlara tane tane bu konuyu özetleyeceğim.
Hocam belimi üşüttüm, bel soğukluğum var mı?
<laughs> Evet. Bel soğukluğu, bu espriyi yapmıştık daha önce de.
<laughs>
Sen sormuştun hocam niye bel soğukluğu denmiş?
Evet. Evet.
Eskiler ne diyor? Eline, diline, beline hakim olacaksın. Buradaki belden kasıt aslında cinsellik. Yani cinsel organına aslında sahip çıkacaksın.
Hmm.
Niye oluyor? Soğukluk nereden geliyor? Yani bu hastalığı geçirenler tamamen cinsellikten soğuduğu için öyle oluyor. Hatta bazı hastalar bize diyor değil, değil.
Hmm. Üşütmeyle alakası yok yani.
Hocam tövbe diyor. Bir daha bir daha asla çapkınlık yapmayacağım diyorlar.
Hmm.
Bel soğukluğu hasta buradan geliyor. Bel soğukluğu olanlar cinsellikten soğutan bir hastalık manasında. Çünkü hastalarda şikayetler oluyor. Şimdi onları konuşacağız.
Evet hocam, öncelikle iki tane de başka tıbbi adı var. Hastalar bunları da karıştırıyorlar. Biri üretrit, diğeri de gonore.
Evet.
Yani üçü de aynı mıdır? Bel soğukluğu, üretrit ve gonore.
Üretrit şöyle, üretrit, artrit, hani tıp dilinde I T eklenince o organın iltihabı demektir.
Hı hı. Hı hı.
İşte tonsillit, apandisit.
Hı hı.
Üretrit, erkeklerdeki penisin içindeki idrar borusunun ismi üretra.
Hı hı.
Bunun iltihabına da biz üretrit diyoruz. Yani bir iltihap. Demek ki sen bir iltihap geçirmişsin.
Hı hı.
Cinsel yolla bulaşan bir hastalık kapmışsın. Bunun genel ismine biz üretrit diyoruz.
Hı hı.
Bu hastalık grubunun ailesinin içinden eğer kişiler Neisseria gonore, bu isme çok takılmayın. Neisseria isminde bir bilim adamı bulmuş.
Hı.
Eğer bu hastalığa, bu mikroba kapıldıysan bu hastalığın ismi bel soğukluğu. Yani Neisseria gonore mikrobuyla enfekte olan kişiye biz belin soğukluğu diyoruz. Belini üşütmüş diyoruz.
Belini üşütmüş.
Bel soğukluğu diyoruz, evet. Kısaca şöyle, biz genel bir iltihap, üşüttüm diyoruz yani bazen grip oldum.
Evet. Evet.
Ama ne olduğunu bilmiyoruz.
Evet.
Üşüttüm diyoruz. Vücut kırgınlığım var veya bademciklemişmiş. Ama bunun altında yatan birkaç tane mikrop var. Hastalık var, bakteri var. Bunlardan bir tanesi de Neisseria gonorrhoeae, onu da bel soğukluğu diyoruz. Ama sanki aynıymış gibi kullanılıyor.
Evet.
Çünkü bazen her zaman ayırt edemiyoruz. Hangi mikrop var olduğunu test yapılmadıysa göremiyoruz.
Gelelim belirtilerine o zaman.
Evet. Şöyle nasıl bulaşıyor aslında? Genç kişiler bazen tek gecelik korunmasız ilişkiye giriyorlar. Bu ilişkiyle beraber eğer karşı tarafta sadece vajinal ilişki de değil, onu da söyleyeyim. Oral ilişkilerle, anal ilişkilerle de bulaşıyor. Bu Neisseria gonorrhoeae denen bakteri gidiyor kişinin üretrasına, penisine yerleşiyor.
Hı hı.
O üretrada zamanla çoğalarak özellikle bir kuluçka periyodu var.
Hı hı.
Bu kuluçka periyodu da bazı kaynaklar dört günle iki hafta sonrasındaki bir süreç içinde hastalarda bazı şikayetler başlıyor.
Hı hı.
İşte bu üretrada idrar borusunu tuttuğu için hastaların sanki şey diyorlar.
İdrar yaparken yanıyor, içinde bir kaşınma hissi var ve burada spesifik bir belirtisi var. Hani biz nezle grip olunca burnumuz akar ya, kişilerde de bel soğukluğu olunca penisinden böyle bulanık, sarı, yeşil renkte böyle bir akıntı geliyor.
Evet.
Bu tipik belirti.
İltihap gibi. Hı hı.
Evet, hastaların hatta bazen kişi görmese bile bakarım o an yoktur ama çamaşırına bakarım, lekesini görürüz.
Hı hı.
İşte bu durum teşhis tipik olarak diyoruz ki sen üretrit olmuşsun ama hangi bakteri olduğunu bilmiyoruz henüz. Kişi işte hikayesini de aldığımızda der ki hocam ben evet bir hafta önce birisiyle beraber oldum. İşte bazen derler ki korundum. <laughs> Korundun ama diyorum oral seks yaptım.
Hı hı.
Evet hocam oral seks de olmuştu. Buradan da mikrop kapılabilir. E, bu durumda tabii biz bir hastalığın ne olduğunu öğrendik ama etken hangi bakterili olduğunu bilmiyoruz. O durumda bir test alıyoruz.
Hı hı.
İşte genelde bizim de yaptığımız özel bir test var. Androflor P C R testi veriyor, alıyoruz.
Hı hı.
Hastadan hem idrar örneği hem de üretradan bir swab dediğimiz sürüntü örneği alıyoruz.
Hı hı.
Oradaki sıvıdan örnek alıp laboratuvara gönderiyoruz. P C R yöntemiyle buradaki bakteriyi net olarak bize tanımlıyorlar. Ama tabii bu süreç birkaç gün alabilir.
Hı hı.
Biz ama hastaların bu şikayetlerini ve anamnezi de aldığımız zaman direkt tedaviye geçiyoruz. Beklemiyoruz o testin sonucu.
Beklemiyorsunuz. Hı hı.
Ama hasta bazen oluyor ki farklı bakteriler oluyor. Genelde bu kişilerde polimikrobiyal bazen farklı birkaç tane bakteri aynı anda olabiliyor.
Dirençli.
Dirençli değil de bazen işte Neisseria gonore hesaplıyoruz.
Hı hı.
Bazı hastalarda eşlik eden başka bir bakteri de olabiliyor. Klamidyalar, üroplazmalar. Bazen hastaya diyorum ki ya kaç kişiyle beraber olun, nasıl bir ilişki, bir sürü bakteri var.
Peki sonucu beklemeden nasıl bir tedavi uyguluyorsunuz?
Biz şöyle yapıyoruz. Hastalara mutlaka genelde ikili antibiyotik tedavisi veriyoruz.
Hı.
Bir tanesi bazen enjektabl oluyor. Hasta hızlı bir şekilde iyileşmesi için tedavi veriyoruz. Hastalar da genelde zaten tedaviden birkaç gün içinde şikayetleri geçmiş oluyor. Ama tabii burada önemli nokta hastalar mutlaka bu tedaviyi tamamlamalılar ve şayet bu partnerlerinin de mutlaka eş zamanlı tedavi olması gerekiyor.
Hı hı.
Bu çok önemli bir nokta. Bazen kişiler işte eşiyle beraber oluyor ve enfeksiyon kaynağı birisi veya dışarıdan enfeksiyon alıp eşiyle beraber oluyor. Bu sefer eşine de enfeksiyonu bulaştırıyor.
Yani birbirlerine sürekli geçiriyorlar.
Farkına varmadan sürekli enfeksiyon birinden birine bulaşıyor. Bu çok önemli.
Hı hı.
Biz mutlaka bu hastalıkları ya tedavi ederken partnerini de tedavi etmeliyiz. Yoksa sadece birini tedavi et, erkeği tedavi ediyoruz. Birkaç gün sonra veya bir hafta on gün sonra tekrar aynı kişiyle beraber olduğunda hastalık tekrarlayabiliyor. Bu da çok önemli bir nokta. Partneri de tedavi edip hastalık tam iyileşene kadar da cinsel ilişki yasaklamak lazım.
Eş zamanlı tedavi yapıyoruz.
Evet.
Evet. Peki hasta nasıl korunacak?
Ya korunma çok önemli. E, tabii kondom takacak, tek eşli yaşayacak.
Yüzde yüz koruyor mu?
E, yüzde yüz korur. Özellikle tabii kondom bütün enfeksiyonlardan korumaz ama bizim bu bakteriyel enfeksiyonlardan korur. Çünkü üretra yoluyla bulaşıyor. Ancak kondom takılınca bazı bulaşan hastalıklar var. Mesela H P V biz videolarımızda da çok işliyoruz.
Hı hı.
Veya herpes bazen temasla bulaşabiliyor.
Hı hı.
Veya bazen bizim Türk toplumunda bilmiyorlar. Hasta diyor ki hocam kondom takmıştım, oral seks yaptım mı? Yaptım. Oral seks sırasında kondomlu muydun? Hayır, oral sekste de pek çok bakteri bulaşabiliyor. Koruma mutlaka tek eşli bir yaşam veya kondom mutlaka takılacak. Ee, bir diğer konu da bu hastalık bazen geciktiği dönemlerde özellikle kadınlarda da erkeklerde de kısırlığa kadar varan sıkıntılara yol açabiliyor. Erkeklerde yine prostatitlere yol açabiliyor. Bazen testis kanallarında, sperm kanallarında yapışıklıklar, kadınlarda P I D, pelvik enfeksiyonlar, işte tüplerde yapışıklıklara kadar gidebiliyor.
Aa. Yani belimi üşüttüm deyip geçmemek gerekiyor.
Geçmemek lazım.
<laughs>
Penisinde bir akıntı var. Nezle grip gibisin.
Evet. En büyük belirti zaten.
Sürekli sürekli çamaşırında bir lekelenme var. Mutlaka gecikmeden doktora gitmen gerekiyor. Tabii bu akıntının tiplerine göre bakteriler de değişiyor ama bel soğukluğunun tipik belirtisi böyle bulanık, kirli renkte böyle bir sarımsı yeşilimsi tırak bir akıntısı vardır. Hastalar sanki penislerin içinde bir karınca yürüyor gibi böyle hissederler. Yanma vardır. Sevimsiz, tatsız bir durum. Gerçekten çoğu hasta hocam tövbe diyor. Tövbe ettim artık. Evet.
Sayenizde şu an bilinçlendiler bence hastalarımız.
Umarım. Umarım öyledir ama çoğu hasta tabii hocam tövbe diyor ama birkaç ay sonra bazen tekrar başvuran hastalarımız oluyor.
<laughs> Peki hocam, teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Rica ederiz, mutlaka hani bu konuda bilgili olmak lazım. Tek eşli bir yaşam ve mutlaka eğer şüpheli biriyle beraber oluyorsanız mutlaka kondom takmayı ihmal etmeyin arkadaşlar.